Merhabalar Scroll T V izleyenleri, ben Yavuz Şahin. Yanımda görmüş olduğunuz gibi Melih var ve yeni bir Hırdavat bölümünde Melih Bilgin'le beraberiz. Evet Melih, bugün bizlere ne anlatacaksın?
Bugün gördüğün gibi farklı bir ürün var. Bir klavye ama çok daha farklı özelliklere sahip bir klavye.
Hı hı.
Logitech'in K dört yüz modelini inceleyeceğiz birlikte.
Hı hı.
Henüz yeni elimize ulaştı. Sadece Türkiye'ye yeni gelmedi, yurt dışında da yeni çıkmış bir ürün. Yani oldukça taze bir ürün diyebiliriz.
Hı hı.
E, baktığımız zaman öncelikle dikkat çeken.
Öncelikle laf, lafını bölüyorum ama ben, benim ilk dikkat çeken şey, benim gözüme takılan, burada numeric pad yok sağ tarafta.
Hı hı.
İlk gözüme o, o takıldı. Sanıyorum burada bir touchpad var.
Evet, touchpad var.
Hı hı.
E, notebooklar, dizüstü bilgisayarlarda gördüğümüz bir özelliktir bu. Bir touchpad yerleştirilmiş üstüne. Böylelikle bir klavye üzerinde hem klavye özelliği hem de e, harici bir mouse gerektirmeden mouse kullanabilme, fare kullanabilme özelliği bir arada sağlanmış. Bu da aslında ürünün e, hedef kitlesiyle alakalı bir durum.
Hı hı.
Ürün hem böyle e, bilgisayarın başında oturmayan, bilgisayarını belki uzaktan kullanmak isteyen, hem de tabii ki bilgisayarını televizyona, televizyona bağlayıp onu e, bir media center gibi kullanmak isteyen kullanıcılara hitap ediyor.
Evet.
Böylelikle gerektiğinde yazı yazabilir, e, tek tuşla internete girip e, buradaki touchpad'inizle internette dolaşabilir, tıklayabilir, kullanabilirsiniz. Hem de istediğiniz zaman şu üstteki tuşlardan ses açma, kapama gibi fonksiyonlara yöneterek bilgisayarınızı kullanmaya devam edebilirsiniz. Touchpad'de dediğimiz gibi bu müşteri kitlesine hitap eden bir özellik olduğu için ürün üzerine yerleştirilmiş. Dikkatini çekecektir. Ürünün üzerinde herhangi bir kablo yok.
Evet.
Bu da tabii ki müşteri kitlesiyle alakalı.
Kablosuzu. Kablosuz olduğuna delalet bu.
Evet, uzakta olma, olmamızın sebebi touchpad'imiz var. Uzaktayız bilgisayarımızdan. Böylelikle e, kablosuz kullanıma daha uygun bir e, kablosuz kullanım bizim için daha uygun olacaktır. Bu sebeple unifying bir e, alıcı geliyor yanında. Alıcıyı bilgisayarımıza taktığımız anda direkt kurulum başlamış oluyor. Hiçbir şeye tıklamamıza gerek yok.
Hı hı.
Anında kurulum penceresi açılıyor ve e, klavyemizi tanıtmamız isteniyor. Bunun için de Shift'in yanındaki tuşa basıyoruz. Şuradaki Shift'in yanındaki tuşa basıyoruz.
Hı hı.
Böylelikle klavyemizin türü algılanıyor. Yani bu e, İngilizce için ayarlanmış bir klavye mi yoksa Japonca için ayarlanmış bir klavye mi? Bu tuşa bastığımız zaman otomatik olarak algılanıyor. E, Türkçe dil seçeneği var klavyenin üzerindeki tuşlarda ama bu İngilizce klavye olarak algılanıyor.
Hı hı.
Bastığımız zaman İngilizce klavye olarak gözüküyor ve kurulumu tamamlamış oluyoruz. Bundan sonra hem ses açıp kısma özelliklerini hem touchpad'ini hem de klavyeyi hepsini bir arada kullanabiliyoruz. Yani kurulumu oldukça basit. Kutu içeriğinden de ekstra bir e, U S B uzatma aparatı diyelim. Bazen kasaların, e, masaüstü bilgisayarda kasanın arkasına takarken zorluk çıkartılabiliyor. E, bu verilmiş, parça verilmiş. Unifying adaptör ve klavye geliyor. Yani baktığımız zaman oldukça hem kurulumu hem de paketiyle sade bir ürün, basit bir ürün diyebiliriz.
E, kablosuz klavye isteyenlere de hitap edebilir. Aynı zamanda Media Center kullananlar da
Media Center kullanıcıları özellikle bu klavyeyi tercih edebilirler.
hitap edebilir. E, şunu da belirteyim, belki senin de dikkatini çekmiştir.
Hı hı.
Yan tarafa touchpad yerleştirildiği için tuşlar tabii ki biraz e, daha dar bir alana.
Normal masaüstü klavyelere göre daha ufak bir notebook klavyesine benziyor.
Evet, daha ufak. Evet, notebook klavyelerini andırdığını söyleyebiliriz. Yani notebook klavyesi kullanıyorsanız bu klavyeyi de çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Sıkıntı yaşatmayacaktır. Öyle söyleyebiliriz yani.
Teşekkür ediyorum verdiğim bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Yeni bir Hırdavat bölümünde görüşmek üzere.